CDoyun.com'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tufan. Bugün bir başka analiz videosu ile karşınızdayız. Yanımda Hakan var.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Nasılsın Hakan?
Abi bomba gibiyim ben. Sen nasılsın?
Ben de bomba gibiyim. Neden bomba gibiyim? Bugün ne günü? Bugün bayram, erken kalkın çocuklar demişler, değil mi?
<laughs>
Bugün bayram günü arkadaşlar. ESL maçlarımız var. Gördüğünüz üzere. Araya da bir iki maç sıkıştırmışlar. Onları da merak etmeyin, analizimizi yaptık. Ama yani dün kaçtan beri Hakan? Dün 9'dan beri mi ne bakıyoruz şu ESL maçlarına?
Tabii akşam 9'dan beri bakıyoruz yani.
Sabah tabii araştırma yaptık. Ya daha çok şey yaptık. Bu grup maçı ve best of one bir maç olduğu için bütün maçlar map'lere önem göstermeye çalıştık bu analizimizde. Sizin için map'leri çıkardık diyelim. O zaman başlayalım.
Başlayalım abi.
İlk maçımız nip clg maçı arkadaşlar. nip takımını bilirsiniz. Ya ne zamandan beri bunlar maç atmıyor. Yani adamlar bayağı çalıştı gibi duruyor ya. İnşallah çalışmışlar.
Tabii abi.
Zaten bilirsin bu nip takımı bu turnuvalara acayip önem verir. Major turnuvalarına.
Major turnuvalarının arkadaşlar 5'inin de finale kalan tek takımıdır nip. Tam bir LAN turnuva takımıdır nip arkadaşlar. Hani hepsi 5'i böyle bir araya geldi mi ve LAN oldu mu o turnuva? Allah yeme de yanında yat. Bu adamlar süper oynuyor.
Vallahi öyle gözüküyor. Ben bu maç için Best of One olmasından dolayı map'lerimi çıkardım. NIP'nin iyi oynadığı map'leri söyleyeyim hemen. Mirage, Inferno ve Dust 2. Kötü oynadığı map yani tabi NIP'yi biliriz. Kötü oynadığı demeyeyim de Overpass'te düşük bir performans sergilemişler. Diğer tarafta clg takımı Cache, Train, Overpass ve Dust 2'de iyi. Kötü oldukları yer Inferno. Fakat aklımızdan şunu çıkarmayalım derim. nip Tier 1 takımı, clg Tier 2 takımı ve sonuçta karşılaştığı rakipler farklı oluyor. Rakiplerin güçleri farklı oluyor. Mesela şöyle söyleyeyim. nip gidip Flipside'ı yenerken Mirage'da veya Cache'de clg gidip kimi yenmiş olsun? Kimi yensin Hakan? Titan'ı yensin.
Elevate, Elevate.
Elevate'i yensin.
Titan'ı küçümsemeyelim.
Titan gerçi düştü Tier 2'ye de bu son şeylerden dolayı.
Titan'ı küçümsemeyelim.
Yani ben bu maça nip derim. Bu eğer iki takım kapışacaksa yani Overpass veya Cache'te birbirini zorlayabilir. Veya Dust 2'de eğer gelirse bu map'ler.
Evet.
Ama bana göre NIP'nin gerek tecrübesi olsun bu turnuvalarda, gerek kadrosu olsun, NIP'nin bu maçı alacağını düşünüyorum. Fakat oranımız yüksek.
Fakat arkadaşlar şunu bildirmek istiyorum.
Arkadaşlar bu yaptığımız tahminlerin hiçbiri kesin değildir. Maçlar best of one'dır. Yani olası ki CLG'nin iyi oynadığı map gelirse CLG zaten alacak bu maçı.
Evet.
Bunu böyle düşünün. Hani biz şu anda tamamıyla bir hani denge ipi üzerinde yürüyen palyaçolar gibiyiz. Hani her an düşebiliriz. Bunu unutmayın yani.
Aynen öyle. Ben sadece söylüyorum yani Overpass ve Dust 2 gelirse aralarında gerçekten bir zevkli maç dönebilir diye düşünüyorum.
Aynen. Evet.
Tabii Tarık'ın eğimi. Tarik. Değil mi?
Tarik.
Bu maçı geçelim o zaman. Diğer maçımıza bakalım. Flipside ne maçı Hakan? envyus.
envyus.
Abi envyus güzel gidiyor ya. Harbi güzel gidiyor. Son maçlarında da hani artık adam iyice alıştı ya. Adam kennyS ya. kennyS. Ben buna da bir araştırma yaptım. Flipside'in iyi olduğu mapler arkadaşlar Cache, Cobble, Mirage. Kötü olduğu mapler ise Overpass, Dust 2 ve Inferno. Hele Inferno'da öyle bir istatistikleri var ki bak. envyus Inferno'da güzel oynar.
Ama kennyS kötü oynuyor diye biliyorum.
Ama kennyS kötü oynuyor.
Aynen.
Flipside'ın oranı, adamlar 39 maç atmışlar Inferno'da fakat %36 win ratio'su var. Win şey var. Oranı var. Ya adamlar gerçekten kötü Inferno'da ama Cache gelirse bilmiyorum yani güzel bir maç görebiliriz. Diğer tarafta envyus maplerini söyleyeyim. Inferno'da envyus iyi, takımı iyi oynuyor fakat kennyS kötü orada da. Cache, Dust 2, Train, Cobble'da iyiler, Mirage'da kötüler. Bu mapleri söyleyeyim ki arkadaşlar hani görünce aa acaba hangisi alır, siz de bir analize girmeyin diye size bir kolaylık yapıyoruz. Çünkü Best of One ve maplerin map havuzlarının acayip önemi artıyor. Bu yüzden ben Flipside'a underdog bir maç olacağını düşünüyorum. Flipside'a low girebileceğinizi söylüyorum. Envious'un ne kadar iyi oyunu olduğunu bilsem de Flipside'ın böyle bir turnuvada şey yapacağını sanmıyorum. Bırakacağını sanmıyorum.
Geçelim abi diğer maça.
Geçelim. Renegades TSM maçı şöyle açayım size göstereyim. Ha bu arada hani diyeceksiniz önceki maçları ne falan filan. ESL arkadaşlar gerçekten önemli bir turnuva olduğu için adamlar gidiyor diğer maçlardan hani forfeit veriyor, teslim oluyorlar bu turnuvalar şey yapmak için, çalışmak için. Harbi önemli turnuvalar bunlar. Biliyorsunuz hatta sticker muhabbetleri falan da gelmişti CSGO'ya. Neyse ben analizime geçeyim. Renegades TSM karşısında yani Renegades'in Inferno yani çok maçı yok ki adamlar 20 tane şey yapmışlar, maç atmışlar. Inferno'da 5 kez yapmışlar, 5'ini de almışlar. Tek iyi istatistikleri bunlar. Bir de Cache'de birazcık iyi oynuyorlar. TSM takımı şöyle söyleyeyim, %55'in altında kazanma oranı yani düşük değil, %55'in üstünde.
TSM hiçbir yerde kaybetmiyor. Üstüne üstlük gösterdiği performans Game Show'da mıydı? Neredeydi? Fnatic'i yenmişlerdi değil mi?
Evet, Fnatic'i yendiler işte Best of 5 maçta Game Show League'de.
Aynen. O maçta da kendilerini gösterdiler. Turnuvaya da hazır gidiyorlar. Bakalım o TSM'in takım oyununu görebilecek miyiz bu turnuvada?
Sen sözün bittiyse bitir sözünü.
Yok, bitti bitti benim sözüm.
Kısa bir ayrıntı bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Az önce Tufan'ın Side Low fakat Happy'nin verdiği damage ve Twitter hep Flipside Low demiştik daha az önce.
Dur, sesin kesildi. Sesin kesildi orada. Flipside Low dedin galiba.
Fakat Happy'nin verdiği demeç ve Twitter hesabından paylaştığı tweetlere göre arkadaşlar envyus maça çok iyi hazırlanmış. Yani Tufan'ın fikri Flipside Low olabilir.
envyus değil, Renegades.
Abi ben envyus Flipside maçını diyorum.
Renegades TSM'deyiz ama. Hatlar karıştı.
Hayır.
Hatlar karıştı.
Hayır hayır. Şu yüzden veriyorum. Happy'nin röportajını gördüm ondan.
Ha ha tamam.
O yüzden. Heh. Arkadaşlar Happy'nin verdiği röportajla Twitter hesabından paylaştıklarına göre hani kendilerini çok iyi görüyorlar bu grupta. Grupları da biliyorsunuz belirlendi. Kendilerini bu gruptan birinci çıkmak olarak hedefliyorlar. Arkadaşlar envyus maçı alabilir ama biz oranı çok yüksek diye Flipside dedik.
Evet.
Bunu sakın unutmayın.
Onu açıklamak için söyledin galiba bunu.
Heh, aynen.
Ya diğer Renegades maçına ne diyorsun peki? Daha demin onu söyledik çünkü.
Abi Renegades maçına Renegades Gamescom'da biraz sürprizler yaptı bize. Hani kötü bir oyun sergilemedi.
Ya SK'yı aldılar. Yine TSM'e verdiler yani iki map olsun.
Aynen. Aynen. Renegades'in benim gördüğüm en iyi map'i Cache. Zaten eski Vox takımıdır.
Hı hı.
En iyi map'leri Cache'tir. Fakat TSM'in iyi olduğu map'ler dolu diyor yani.
Abi yok ya.
Evet.
Adamlar iyi harbi.
Onun için Cache gelirse Renegades'in şansı var. Fakat Cache gelmezse TSM alır götürür.
Aynen. Yani benim oranım 70'e 30. Fakat oynanacak bir maç mı tartışılır.
Benimki de seninkiyle aynı yani. Evet. Aynen.
Oynanacak bir maç mı tartışılır. Yani çok çok şeyiniz yoksa denemeyin derim. Diğer maçımıza geçelim. Diğer maçımız Screamly kinguin ve Luminosity takımı. Buna da baktım ben arkadaşlar. Bu maçta zaten biliyoruz Space Soldiers'la yaptıkları maç. Abi o maç neydi ya? Harbi kanser olduk ya.
Evet abi.
İki map'i 16'ya 14, bir map'i de uzatmalarda alması harbi
Yani abi alacaktık, alacaktık ama bir uçtan kaçtı böyle olsun.
alacaktık. Harbi bizim şeyimizi yükseltecekti ya. Hani onurlanırdık ya, değil mi? Bir gururlanırdık.
O olsun abi, olsun yani. Sonuçta kinguin'e kafa tutuyorsak yakında bir Tier 2 takımı olmamız yakındır yani.
Tabii. Of üşüdüm ya.
Hava sıcak diye klima açıyoruz anasını satayım. Olaya bak. Neyse. Kinguin Luminosity takımı. Luminosity. Luminosity değil mi? Brezilya takımı.
University Gaming. Aynen.
Aynen, Brezilya takımı.
Brezilya temsilcisi.
Brezilya temsilcisi diyelim değil mi? Onlardan bir tane çıkıyor.
Evet.
TVA map'ler zaten belli olmuyor. Galiba öyle sanıyorum yani. Best of one bir maç. Bu maça Kinguin'in map'leri arkadaşlar Dust 2, Cache ve Train. Train'i zaten bilirsiniz. Diğer iki map'i de zaten main map'leri adamların. Adamlar zaten sırf AK-47 oynuyor yani. Bunların bir T-side sıkıntıları yok Kinguin'in. Daha önce söylediğimiz üzere.
Evet.
Ama diğer tarafta arkadaşlar Luminosity takımı baktım. Böyle bir hani maplerde bir şey yok adamların. Bir üstünlüğü yok. İnişli çıkışlı bir performansları var. Tek birazcık göze batan, hani birazcık önde diyebileceğimiz mapleri Inferno. Yani bu maçı ben Kinguin'in bırakacağını sanmıyorum. ESL'de iyi hazırlandıklarını düşünüyorum. Scream dün hatta fotoğraf paylaştı. Dedi, çok heyecanlıyım falan filan. Gitmiş Chris J ile mi neyle fotoğraf çekilmiş ya. Atmış. Senin yarın maçın var arkadaşım. Sen gidip orada fotoğraf çekiliyorsun. Selfie çekiliyorsun. Saçmalık. Rakibiyle çekiliyor bir de ya. Neyse, bu maça benim oranım yine hatta 75'e 25 diyeyim ya ben buna.
Tabii abi yani evet haklısın.
Çünkü belli ya artık. Bir de oranı diğer şeylere göre güzel. Tabii değişmezse gidip yani NIP'ye TSM'e göre daha iyi diye düşünüyorum. İnşallah Luminosity bir şey yapmaz.
Benim maçlarıma mı geldik? Yoksa bir arada bir maç daha var değil mi? Yani pardon.
Arada bir maç daha mı var?
Evet.
Ne maçı var?
Bir tane maç var abi arada. Infinity G ile Dignitas maçı var.
Ha, iki tane var mı? Aynen.
Reason'da da Overgaming maçı var. Ben istiyorsan bir kısa bir giriş yapayım.
Sen giriş yap Hakan.
Arkadaşlar Dignitas ile Infinity G maçı Dignitas dün berabere kaldı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Yok pardon.
Dignitas hayır kazandı.
Infinity G Dignitas kazandı. Infinity G Dobry Gaming'le berabere kaldı.
Dobrik Gaming karşısında. Aynen.
Güzel bir oyun sergiledi orada Infinity G. Ben oyunu beğendim fakat Dignitas hem ESL'ye katılamamasının sebebiyle hem de son zamanlardaki yüksek çıkışıyla bence bu maçı rahatlıkla alacak ve hiç bırakmayacak.
Buraya düşmemiş ya.
Çünkü arkadaşlar ESL'ye katılmadığı için kendini bir yerde göstermeye çalışacaktır. Bu da hani CBO'da zaten onun için güzel bir yerdir.
Tabii.
Ben Dignitas'ı avantajlı görüyorum fakat oranından dolayı basılacağını da sanmıyorum. Böyle abi benim yani düşüncem.
Şey bunlar DreamHack'e de katılamadı diye biliyorum değil mi?
Evet.
Abi adamlar yani hüsran ya.
Çok, yani abi eski takımı olması lazım ya Dignitas.
Harbi. Ya Dignitas tek çaresi bu.
Ama biraz aptal.
Yani öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Sibo'yu elden bırakmamaları lazım. Hani verirlerse artık gözümüze düşer. Bu maça basmanızı tavsiye etmiyoruz zaten. %91 oranı var. Sadece analizimizi belirtelim dedik.
Diğer yanda Reason Overgaming maçımız var. Reason arkadaşlar dün SC takımını yendi. Ne kadar Mirage'da herhalde zorlansalar da Dust'ta bayağı ezdiler ya.
Evet.
Bu takım zaten Inferno'da iyiler.
Hatta Hand'ın Hand'ın Esports yani.
Hand'ın Esports'u ya.
Adam tek başına bir takım olarak.
Bir de Config yardım etti ya.
Evet.
O yönden iyilerdi. Son map'te zaten adam uyudu ya, yattı. Dedi kebap dedi. Bunlar zaten dedi şey yapıyorlar, kazanıyorlar dedi. Reason Overgaming arkadaşlar.
Abi abi.
Dün aldılar ESC takımını. ESC takımı ne kadar iyi derseniz hani seçtikleri map'te güzel oynadılar diye söyleyeyim size arkadaşlar. Diğer tarafta Overgaming son maçlarını kazanıyor. Dün kime karşı aldılar Hakan?
Seamless GG'ye karşı aldılar.
Aynen. O da eski Property takımı. Tabi Twist ve Zen de o zaman Copenhagen Wolves'ta oynadılar o gün. Bu yüzden Property takımında değillerdi. Onun yerine iki tane yedek oyuncu aldılar diye hatırlıyorum. Reason dün Evolution'la yapacaktı. O maç ertelendi 24'üne herhalde. Overgaming karşısında büyük bir şansları olduğunu düşünüyorum. Hele bu takımla alışmış gibi gözüküyorlar. Bundan artık sıkılmış. Geçen HLTV'de okudum haberini. Dedi abi SK'dan alacağım dedi. Copenhagen Wolves'tan alacağım dedi benim Danimarkalıları. Artık neresi Danimarka değil mi? Dedi alacağım dedi ben bunları dedi. Kendi Reason takımımda oynatacağım dedi.
Tabii abi, yani adam da haklı. Çok iyi bir oyuncu.
Tabii oğlum ya, tek başına ne kadar yapabilsin ki adam. Yani benim düşüncem 60'a 40.
Benim de düşüncelerim zaten seninle aynı. Quick Shot Arena'da 4 tane takım var. Reason zaten ESC'yi yenerek bir avantaj kazandı.
Aynen.
Overgaming'le kazanarak birinciliği oynamak istiyor zaten. Ben de Reason'ı avantajlı görüyorum. 60'a 40 Reason diyorum.
60'a 40 ben de Reason diyorum. Zaten 4 kişinin olduğu bu turnuvada kaybeden orada, hatta hemen o maçları da söyleyeyim mi? Quickshot'ın diğer maçlarını. ESC ile Reason'ın Overgaming'in kaybedeni yapacak. Overgaming ESC maçı olacak. Burada Overgaming'in map avantajının daha fazla olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden Best of One'da Overgaming alabilir. Fakat riski acayip yüksek. Bunu baştan söyleyeyim. Diğer tarafta Reason Overgaming'in kazananı üstüne ESC ile Overgaming'in kazananı bir yerde yapacak. Bu da final olacak. Burada da yine Reason'la Overgaming'in karşı karşıya geleceğini düşünüyorum. Hemen bu iki maçı da çıkarmış olduk deyip ESL maçlarımıza geri dönelim, değil mi?
Aynen. Fnatic E-Battle. Şimdi artık benim maçlarıma geldik. Fnatic E-Battle maçları.
Anlat bakalım.
Şimdi arkadaşlar, öncelikle ben E-Battle'ın iyi olduğu maplerden başlayayım. Arkadaşlar, E-Battle %85 kazanma oranıyla Train'de çok iyi duruyor. Aynı zamanda Cobblestone ve Overpass'te de iyiyiz diyorlar. Dust 2'de de ortalama bir durum sergiliyorlar. Fakat Mirage'da kötü bir takım. Yani 3 maçın ikisini kaybedip birini kazanan bir takım. Arkadaşlar, Böyle bakınca eBattle güzel görünüyor. Fakat Fnatic'e dönüp bakıyoruz ki Fnatic'in kötü olduğu map yok.
Aa, hayret.
Yani abi kötü olduğu tek map Season olarak görünüyor. O da zaten 3 maç atmış.
Season yok ki. Season'la lig yok zaten artık.
Heh. Yani Fnatic'in iyi olduğu mapler Cache, Dust 2, Inferno, Mirage, Overpass, Cobblestone ve Nuke. Hatta Nuke artık kalktı diye biliyorum ben.
Yani map kalmadı herhalde.
Aynen. Bir de Train'de.
Ditran mapleri kaldı herhalde Hakan.
Tabii abi yani gidip de eBattle bu adamları Assault'ta yenemez.
Jailbreak büyük isyan falan. <laughs> Assault.
Yani Assault'u açmayacak bu adamlar burada.
Lan Assault'u da bok ettiler ya.
Arkadaşlar şimdi Cache, pardon, Overpass'te kazanma oranı eBattle'ın daha yüksek olmasına rağmen Overpass gelse bile, pardon Cobblestone'la gelse bile Fnatic alır abi.
CSGO'da.
Çünkü neden alır? Adamlar 24 tane maç atmış Cobble'da. Yani aşırı tecrübeleri var ve bu Fnatic Tier 1 takımı.
Hı hı.
Bana göre bu maçta hangi map gelirse gelsin, hatta isterse Assault da gelsin, Fnatic alır bana göre. Çünkü bütün maplerde çok üstünler abi.
Anladım. Reyne'leri kurtarırlar ya.
Bütün maplerde. Tek bu...
Ya ben de.
Heh, söyle söyle.
Heh, söyle. Söyle söyle. Sen söyle sen söyle. Sen söyle.
Tek yani eBattle'ın avantajlı olacağı Train var. Train'de çok iyiler. Ama Train'de Fnatic'in bırakacağını zannetmiyorum. Eğer bir satış olmazsa arkadaşlar, bak satış diyorum parantez içinde. Eğer bir satış olmazsa Fnatic bu maçı rahatlıkla alır. Ve oranlar da çok doğru, 90'a 10 alır.
90'a 10. <laughs> Öyle bir vurguladın ki o 90'ı.
Aynen. Aynen.
Ben de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi TSM takımı da aynı şekilde böyle adamların bir tecrübesi var ve aynı fanatiğe çıkıyor yani. Adamlar her map'te iyiler. Yani Fnatic'in çünkü yaptığı takımlar eBattle'a göre daha yüksek, aşırı yüksek takımlar. eBattle'ın bence ESL'e girdiğine dua etsin yani. Ben öyle söyleyeyim.
Tabii abi adamlarda daha ESL heyecanı vardı zaten.
Ya benim gördüğüm zaten 3 tane şey takım var yani düşük bu turnuvadan. E-Battle, ımmunity bir de Renegades. Bu takımları düşük görüyorum.
Renegades'e düşük deme ya. İyi iyi takım ya.
Görüyorum abi yani diğerlerine göre tabii ya. Hani adamlar bir şey yapmış ki bu ESL'ye gelmiş sonuçta, değil mi?
Tabii tabii. Şimdi Virtus Pro ımmunity maçı. Arkadaşlar öncelikle Virtus Pro'nun iyi olduğu mapleri verelim. Arkadaşlar Virtus Pro'nun iyi olduğu mapler Mirage'ın zaten kralıdır kendileri. Mirage dendi mi akla Virtus Pro gelir ve kesin alacağı düşünülür. Cache'de çok iyiler, Inferno'da iyiler, Season'da kötüler. Dust 2'de orta seviye ama kötüye yönelik bir oyun sergilerler. Çoğunlukla da oynayamazlar. Hele Paşa Dust 2'de rezalet oynar. Overpass'te iyiler. Nuke zaten artık bu turnuvada olmayacağını düşünüyorum. Train'de de iyiler, Cobblestone'da da iyiler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Virtus'un map havuzu çok geniş ve çok iyi bir takım. ımmunity Tier 3 takımı. ımmunity'nin iyi olduğu maplere bakarsak Mirage'da iyiler, Overpass'te iyiler ama sadece bir maç atmışlar ve Cobble'da da sadece bir maç atmışlar.
Immunity'nin ise tek iyi olduğu map Mirage. Arkadaşlar bir tier 3 takımı Mirage'de iyi ama diğer tarafta da Mirage'ın kralı bir takım var. Hani Mirage'ı kendi evi gibi gören bir takım var. Virtus Pro var. Ben bu sebepten dolayı map ne map gelirse gelsin Dust 2 hariç diğer maplerde rahatlıkla Virtus Pro'nun alacağını düşünüyorum. Dust 2 gelse de ımmunity Dust 2'de de kötü bir takım. Benim düşüncem böyle. Yani oranlar CSGO oranı çok normal Immunity karşısında. Çünkü Immunity'nin bir map havuzu yok. Fakat Virtus Pro'nun map havuzu çok geniş.
Anladım. Hocam yani benim söyleyeceğim iki tane şey var. Birincisi Biceps with always with you. Bu bir. İkincisi geçen HLTV'de Tez'in şeyini gördük değil mi senle? Bu aynen.
Oo doğru, bak onu söylemeyi unuttum ya.
Tez arkadaşlar HLTV'de bir röportaj yapmışlar. İşte demişler bu maçlar hakkında, ESL hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aynen.
Adamın dediği şey şu bak. Onu çok istiyorum. O maçları çok istiyorum. Adamın dediği tek şey bu. Hani normalde biliyorsunuz Virtus Pro hani adamlar trollüyor. Anlıyor musun? Virtus Pro trollayan bir takımdı. Ama ESL'i artık önemserler ya. Bir zahmet. Değil mi? Paşa orada çocuklarına bakacak.
Tabii abi.
Ekmek parası.
<laughs>
Yani ekmek parası sen anladın. Neyse diğer maça geçelim o zaman.
Diğer maçımız arkadaşlar Cloud9 MOUZ maçı. Arkadaşlar günün en riskli ve en tehlikeli maçı bu.
<laughs> Oranlar o yüzden böyle zaten.
<clears throat> Tabii abi. Öncelikle Cloud9 iyi oynadığı mapleri verelim. Arkadaşlar Cloud9 Dust 2'de iyi oynuyor. Gerçekten iyi oynuyor. Inferno'da, Train'de, Cache'de ve Cobblestone'da iyiler. Overpass'te ise orta seviye bir görünüm sergiliyorlar. MOUZ Esports ise arkadaşlar
Dust da ileride ya.
Dust 2'de iyiler. Dediğim gibi bütün Almanlar Dust 2'de iyidir.
Aynen öyle.
Cache'de orta seviye, Cobble orta, Season'da iyilermiş. Inferno'da berbatlar. Gerçekten berbatlar. Overpass ve Train'de de orta seviye bir görünüm sergiliyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar Dust 2'de MOUZ Esports Cloud9'dan daha üstün duruyor. Fakat ben neden Cloud9 alır demek istiyorum. Arkadaşlar yeni Cloud9 var çünkü burada. Bu istatistikler birçoğu da eski Cloud9'a dayanır. Hepiniz hatırlarsınız ki Cloud9 Fnatic ve envyus yeni Faceit'te finale çıkmıştı.
Oo, envyus.
İşte yeni Cloud9 o zaman başladı arkadaşlar ve yeni Cloud9 ilk kazandığı maç Dust 2'de Envious'a karşıydı. Bilirsiniz ki envyus da yani öyle yıldızlar topluluğu bir takım.
Ben bu sebepten dolayı Dust 2'de Cloud9'ı daha üstün görüyorum MOUZ Esports'tan. Bana göre bu maç Cloud9 rahatlıkla demeyeyim ama Cloud9'ın geçeceği bir maç olacak. 60'a 40 aynı launch'taki oranlar gibi ben de Cloud9 diyorum.
Aynen. Benim de söyleyeceğim zaten 60'a 40 olması. Sen zaten bayağı söyledin, anlattın olayları. Yani
Fakat arkadaşlar şöyle bir istatistik de var. Freakazoid'in. Freakazoid diye mi okunuyor abi? Değişik bir isim.
ne bileyim.
Heh.
Gazoid böyle şey ismi gibi Street Fighter.
Aynen. Arkadaşlar o arkadaşın majör turnuvalardaki ilk şeyi bu. İlk tecrübesi. Aynı zamanda da MOUZ'daki Gobbi, Türk gururumuz Fatih Dayık. Gobbi'nin ilk majör turnuvası. Onun için ikisi de çok etkilenmiş olacak. Fakat benim düşüncem Gobbi'nin in-game leader olması ve bu turnuvada ilk majör turnuvası olması takımı da olumsuz etkileyebilir. Ben o sebepten dolayı yine Cloud9 düşünüyorum.
Evet, ben de aynı şekilde düşünüyorum. Sadece tek söyleyeceğim bir şey var. Dust 2 gelirse arkadaşlar alın cipsinizi, kolanızı, ne alıyorsanız çayınızı.
Aynen, bu maçı izleyin yani.
Oturun şu maçı bir izleyin derim yani. O kadar ezici bir fark olacağını düşünmüyorum.
Şimdi zaten arkadaşlar ben de saat 2-3 gibi Tufanlara gideceğim. Açacağız abi her şeyi.
Ya yine mi? Abi yine mi ya? Allah kahretsin.
Açacağız abi her şeyi. O maçları izleyeceğiz.
Arkadaşlar evimden çıkmıyor. Arkadaş evimden çıkmıyor. Geliyor evimi yağmalıyor ve gidiyor evine gidiyor ondan sonra akşam. Allah'tan akşam kalmıyor lan.
Kalırım istersen.
Ya aman aman.
<laughs> Neyse, Titan Navi maçına geçelim.
Almayın ben hocam.
Şimdi arkadaşlar Navi ve Titan. Navi biliyorsunuz ki rahat bir şekilde bu maça çok iyi hazırlandı ve son zamanlardaki formda takımlardan biridir. Titan ise arkadaşlar değişen bir takım oldu. KennyS'in yokluğu artık bakalım Titan'a neler sağlayacak. Öncelikle Titan'ın iyi oynadığı map'lere verelim arkadaşlar. Arkadaşlar Titan normalde Inferno'da orta seviye görünürdü. Bunun sebebi arkadaşlar kennyS Inferno'da berbat oynuyor abi. kennyS'in berbat oynaması Titan'ı da tabii olumsuz etkiliyor. Bakalım şimdi Jax ve RP2 bu maçta ne yapacak? Çünkü Titan yeni takımıyla ilk defa bir turnuvaya çıkacak ve bu turnuvada CS'nin en iyi turnuvası. Major turnuva. Arkadaşlar Titan'ın iyi oynadığı maplere gelirsek Cache, Inferno, Dust 2 ve Cobblestone arkadaşlar. Kötü oynadığı mapler ise Mirage, ondan sonra Nuke ama Nuke yani orta seviye diyelim ve Major turnuvada çıktı tabii ki de. Ve Train'de. Train'de çok kötüler arkadaşlar. Navi'nin iyi oynadığı maplere gelirsek Navi bu arada arkadaşlar Mirage'de iyi oynuyor olarak görünür. Navi Mirage'ın T tarafında çok iyi oynuyor. Navi'nin iyi oynadığı mapler ise Mirage, Inferno, Overpass ve Cobblestone.
Abi, Hemen araya gireyim. Navi smoke'larla iyi iş yapıyor abi.
Aynen. O smoke'lar, efsane smoke'lar her zaman Navi'den çıkar Mirage'da arkadaşlar.
Adamların taktikleri var. Aynen o adam A-side'ı kapatıyorlar yani.
Şimdi arkadaşlar, aynen. Arkadaşlar ben burada Titan'a tek bir map'te avantaj veriyorum. Eğer ki map'ten Cache çıkarsa rahatlıkla Titan'ın alacağını düşünüyorum. Çünkü Navi Titan'da hiç oynayamıyor.
Anladım hocam.
Navi Cache'de hiç oynayamayan bir takım.
Hocam. <laughs>
Dust 2'de ise sadece orta seviyede oynayabilen bir takım. Dust 2 ve Cache gelirse bence ben Titan'ı bir adım avantajlı görüyorum. Fakat Dust 2 gelirse yine izlenmeye değer bir maç olacak. Train'de ise ikisi de kötü arkadaşlar. Train ne olur artık onu da bilmiyorum. Bana sorarsanız bu maçı geçin derim. Çünkü tamamıyla risk dolu bir maç. Eğer ki Titan bu maçta kendini gösterip iyi oynarsa bu turnuva boyunca da Titan yürür. Yani ona göre bir maç. Titan'ın daha kapalı bir kutu ne olduğunu da bilmiyoruz. Onun için bu maçı geçin. Bu maçı bir izleyelim. Yarın öbür gün Titan'la ilgili ve Navi ile ilgili analizler yaparız.
Yani bana göre de yani bilmiyorum, Navi sanki map şeyinden olsun. Çünkü Navi hani böyle aç, böyle turnuvalara aç bir takım. Yani ne yapacağı belli olmuyor diyoruz ama Titan karşısında kaybedeceğini, çökmüş Titan karşısında kaybedeceğini sanmıyorum.
Aynen. Paraya aç bir takımdır.
Ama hani Titan belki böyle hani gitti bizim oyuncularımız gitti falan diye böyle bir üste çıkmaya çalışırlarsa, bir kendini gösterirlerse kimse tutamaz.
Aynen. O da var. Aynen.
Kimse tutamaz abi. Yani bana göre Navi alacak 55'e 45 ama oranım olarak. Ama Titan bir çıkarsa üste bu sefer yani tabiri caizse herkesin ağzına sıçar. Bana öyle gibi geliyor.
Tabii ki de. Şimdi diğer maçlara geçiyoruz değil mi?
Evet, ESL'ler bitti ya. Diğer ne kadar maç kaldı? Dignitas E-Frag maçımız var arkadaşlar. Dignitas E-Frag. Dignitas dedik arkadaşlar, uzun zamandan beri şey yapıyorlar. İyi gidiyorlar. Ve E-Frag'e karşı da geçen bir aldılar maçı. O yüzden oranların böyle olması normal. Ama E-Frag böyle şey yapmıyor.
Aynen.
Sivo maçları olunca yani oynadıkları.
Sen 2 dakika oyala ya. Bizim bir kapı çaldı, ona bakayım.
Hadi koş bakalım. Oyalıyorum arkadaşlar sizi şu an. Dignitas, E-Frag böyle maçlarda hani ertesi maçında Sivo maçı olursa E-Frag bu sefer şey yapıyordu. Çekiliyordu turnuvadan. Acaba bu turnuvadan da bu maçtan da çekilir mi? Hiçbir fikrim yok bu konuda. Ama çekilmezse Dignitas'ın önde olacağını düşünüyorum. Fakat bizim yaptığımız analizler daha çok ESL için olduğu, ESL olduğu için bu maçları pek oynamanızı tavsiye etmem. Hele alttaki maç tam bir tehlike. E-Frag Penta maçı tam bir tehlike.
İki takım da acayip önemsiyor.
Abi o maç aslında bir CEVO maçı olduğu için ve Best of Two olduğu için iyi frek bir adım önde görünüyor bana göre.
Ya Best of Two tabii 1-1 de bitebilir. Ama hani ben şey dedim sen kapıya bakarken. Bu e-frag genelde yapıyor ya CEVO maçlarını varsa iki maç üst üste yapıyorlar ya. CEVO maçları varsa bu sefer önceki maçtan çekiliyorlar adamlar.
Aynen.
Bunu bir kez yaptı, bir kez de HR yaptı diye hatırlıyorum Flipside için.
Evet, HR yaptı.
Aynen. Yani eğer çekilmezlerse Dignitas'ın alacağını düşünüyorum. E-Frag karşısında. Diğer tarafta da CEVO maçını atlayın derim.
Evet. Analizlerimiz de bitti.
Evet. Bitti ya.
Arkadaşlar uyumadığımız için oluyor bunlar.
Aa, çok şey oldu ya.
Sorun değil.
ESL'in ilk günün maçlarını vermeye çalıştık arkadaşlar. Bu daha devam edecek. ESL olsun, daha yani günlerce devam edecek olan turnuvalar olsun, başka turnuvalar olsun. Biz yine yardımcı olmaya çalışacağız analizlerimizle. Umarım yardımcı olmuşuzdur. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.